Merhabalar, iyi günler. Bir yorum yazılmış, buna cevap vermek istiyordum. Diyor ki, yalnızken nasıl ibadet edebiliriz? Hristiyan ibadet ritüelleri nelerdir ve günde kaç defa yapılır? Şimdi şöyle diyeyim, kutsal kitabı okuduğumuzda, yani mezhepsel görüşlerden çıkıp öze, kitabın kendisine baktığımızda burada bazı farklılıklar görüyoruz. Çünkü mezheplere göre ritüeller vardır. Günde şu kadar yapılması gerekebilir diyebilirler. Ama biz bunları bir kenara koyalım ve kitabın özüne bakalım. Kitap bir kere ritüel diye bir şeyden bahsetmez. Ritüelleri yoktur. İbadet etmek, tapınmanın bir sürü yeri, şekli vardır ve belirli bir yeri olmak zorunda değildir. Mesela dua etmek. Dua etmek aslında Tanrı ile sohbet etmek demektir. Bunu günün her saati, her anı ve her yerde yapabilirsiniz. Hatta Tanrı zaten yapmanızı ister. Çünkü ne kadar çok sohbet ederseniz o kadar iyi birbirinizi tanırsınız ve daha fazla şey tecrübe edersiniz Tanrı tarafından. Bu konuda çok basit. Ve duanın belirli bir süresi yoktur. 3 saniyelik dua olur, 3 saatlik dua olur. Nasıl istiyorsanız, içinizden ne geliyorsa o anda, o özgürlüğünüz var. O yüzden dua konusunda her zaman, her yerde, her uzunlukta yapılabilir. Ondan sonra tapınma, ilahiler. Mesela ilahileri gün içerisinde açıp söyleyebilirsiniz. Hiçbir belirli saatin olmasına gerek yok. Burada tekrar söylüyorum, yani işe giderken dinleyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Tanrı'ya şükretmek, bunu zaten her zaman yapmamız gerekir. O yüzden yani tapınmada, ibadette de belirli bir ritüel olarak görmeyin. Ama evet, haftada bir gün normalde kilise toplantımız olur. Genelde pazar günleridir. Orada toplu ibadet yaparız. O yüzden bir araya geliriz. Toplu olduğumuz zaman Tanrı'nın ruhunu daha farklı hissederiz. Orada mucizeleri daha sık sık görebiliriz. Yalnızken olduğuna göre kıyaslarsak. Ondan sonra bazen de haftada bir gün ders verilir. Kutsal kitaptaki ayetler daha fazla açılır, konular daha fazla açılır, insanlara öğretilir. Ama bunlar ritüel olarak görülemez ve günde kaç defa sorusunun cevabı istediğiniz kadardır. Yeter ki yapın. Hiç yapmadan gün geçirmeyin ama. Çünkü dediğim gibi iletişiminizi güçlü tutmak için bunu yapmanız lazım zaten. Yalnızken nasıl ibadet edebilirim? Yalnızken, şimdi ben evde yalnızım, kalkıp dua edebilirim, dua ederken yürüyebilirim, oturabilirim, ilahi açabilirim, hoplayıp zıplayabilirim, oturup dinleyebilirim, eşliğinde söyleyebilirim. Bir sürü yolu var. Gerekirse ağlayabilirim, gerekirse gülebilirim tapınma sürecinde. Çünkü Rabbin ruhuna yaklaşıyorum. Ve o ruh, her şeyi yaratan, her şeye güç veren, o ruh bana yaklaştığı zaman benim zaten nasıl reaksiyon göstereceğim belli değil.
Bunu kontrol etmemeliyim. Siz de etmemelisiniz. O anda içinizden nasıl davranmak gerekiyorsa öyle davranacaksınız. Çünkü bunun önderliğini yapan zaten Rabbin ruhuysa doğru yerdesiniz. Bu ikinizin arasında şahsi bir ilişkidir. Kimsenin yargılaması gerekmez. Umarım verdiğim cevap size yeterli gelmiştir. Eğer gelmezse lütfen sorularınızı sormaya devam edin. Ben de cevap vermeye devam